Olacaktı. Yavuz Bey, e, gazeteci Fatih Altaylı ziyaretiniz sonrası e, söylediğiniz, iddia ettiğiniz bazı e, görüşler gündem oldu. E, hem Meral Akşener'le hem de Sinan Oğan'la ilgili e, sözleriniz ve ittifak konusundaki düşüncelerinizle ilgili belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Efendim şöyle iyi, iyi vesile oldu. Şimdi biz ziyarete gittik. Ee, ziyaret vesilesiyle hasbihal ettik. Bir açıklama e, yapıldı peşinden Fatih Bey oradan sohbetten çıkarabildiklerini e, yazabildi, yazdı, onları okudular falan. Şimdi onu ben yeni dinledim. Şunun bilinmesini isterim. Ben dostlarımla ilgili değil, düşmanlarımla ilgili bile böyle nezaketsiz cümleler hiç kurmam, hiç kurmam. Yani böyle para, efendim akçeli işler falan bunları böyle bu isimler, bu isimlerle anarak böyle şeyler hiç yapmam. Dostlarım değil, düşmanlarımla ilgili yapmam. Bir nezaket terbiye hattında siyaset konuşuyorum. Dolayısıyla bununla ilgili bir düzeltme olacak. İttifaklar da dahil bir hasbihaldir. Bugün Sayın Genel Başkan'la yukarıda da benzer çerçevede istişare ettik. İstişarelerimiz içerisinde hiç kimsenin şahsını haleldar edecek, şahsının rencide olacağı yahut töhmet altında bırakacağı hiçbir söz etmeyiz, hiçbir kem söz etmeyiz biz. Ne Sinan Oğan'la ilgili ne Meral Hanım'la ilgili böyle para içinde bir kuruşun imasının dahi yapıldığı bir tane sözümüz geçmemiştir, geçmez. Hiç kimseyle ilgili geçmez bizim. Ben böyle münasebetsiz laflar etmem. Birincisi bu. İkincisi bu ittifaklar falan, bu işler bizim Türkiye'deki siyasi sıkışmışlıkta çok konuşulur. Kamuoyu bunları çok konuşmak ister, yakıştırmak ister. Efendim itirazlar kuvvetli olsun diye elli artı birin de mecbur ettiği şeylerdir bunlar. Ama Türkiye bu sıkışmışlıkta ilkeli beraberlikler falan diye konuşarak başladığınız şeyde elli artı bir yüzünden ilkesizliğe mahkum olur. Dolayısıyla biz bu işleri konuşmayız. Köprülerin altından çok sular akacaktır daha. Buralardan daha önemli işlerimiz vardır. Onları konuşurken bazı ittifaklar sinerji doğurabilir, bazıları doğurmaz diye ittifakları kendi içinde analiz edip ittifakların sinerji doğurmasının hangi şartlarda mümkün olduğunu analiz ettiğimiz bazı sözleri de sanki ittifak yapacakmışız gibi ona alamet sayıp yazmak da aslında mecrandan çıkarmış, yazılanların hepsini, yazılanların ve söylenenlerin hepsini mecrandan çıkmış sözler gibi algıladım. Benim heyetimle beraber gittim, beş kişi gittim. Hiçbir tanesini bu tonlamada söylemedim, söylemem, herkes bilir. Yani beni herkes bilir. Ben böyle sözleri önünü arkasını böyle münasebetsizlikle, nezaketsizlikle buluşturarak biri değilim, asla değilimdir, yapmam. Dolayısıyla düzeltme gönderdik. Düzeltecekler arkadaşlar. Düzeltme olduktan sonra eğer biz bunu makul, hakka, hukuka ihtimam gösterir bir açıklama gibi bulursak bir şey yapmayacağız. Yoksa biz kendimiz de bu anlamda bir açıklama yapacağız. Kamuoyunun bilgisi olsun. Teşekkür ederim. Soru kıymetli. Çünkü böyle zaman da söylediklerinizle değil de söylemediklerinizle töhmet altında kalıyorsunuz ve maalesef şöyle oluyor. Bu berbat iklim şöyle düzeltilemiyor. Paylaşan hesaplar çok takipçili hesaplar oluyor.
O söylüyor, siz düzeltmek için sonra canınız çıkıyor yani. Çünkü bir yayıldıktan sonra bir daha düzeltemiyorsunuz, üstüne kalıyor. Böyle bir sürü münasebetsizlikle ben karşı karşıya kaldım. Umarım Fatih Bey murad ettiğimiz şeylerin, konuştuklarımızın böyle anlaşılmasına sebep olacak bu yanlışlığı umarım düzeltir. Düzeltmesi için biz ona bir metin gönderdik. Bizim açımızdan bir mahsur yok. Bizi herkes bilir. Biz kimseye hürmetsizlik, nezaketsizlik, terbiyesizlik yapmayız. Asla. Böyle konuşmayız. Ben hiç konuşmam, herkes bilir. Hı, teşekkür ederim.
Efendim ben sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Ee, İstiklal